Ne denir?
Hep bir sınır.
Temel teması dahi kesiyorsun. Kankansa kanka kal o zaman. Anladın mı? Şimdi o sınırda tuhaflık var. Yapmak zorunda değilsin. Burada yapmak hiç zorunda değilsin. Ama kısmetse olur evindesin. Tuhaflık, biz bunu sorgulama hakkını buradan buluyoruz.
Rabia'nın dediği gibi de ekranında ilişki yaşamaya geldin yani.
Ha ya bu görünüyor yani. Sen bunu bilerek geldin. Kimse seni evinden alıp getirmedi zorla buraya.
Yalnız evet ben kendim geldim zaten ama ilk zamanlar ben bu tepkileri verdiğim zaman çok güzel saygı duyulduğunu düşünüyorum benim bu durumum için. Nasıl diğerleri nasıl yaşıyorsa saygı duyuluyorsa diğer kişilere de saygı gösterildiği gibi bana da saygı gösterildi.
Ama herkes yeniydi. Herkes birbirini tanımaya çalışıyordu.
Şimdi niye problem oldu?
Ama ilerleyen aşamalarda
Niye Berke yorulduğu zaman da hani...
Ay burası ilişki yarışması ya. Yani insanlar birbirlerini tanımadığı için aynı ayarda.
Tamam, Öykü Hanım beni yazabilirler. Ben çünkü zaten gitmek istediğimi uzun zamandır söylüyorum. Dışarıda Bat'a da söyledim. Bundan daha önce de Murat'a da defalarca kez söyledim. Giderken kimse gibi orada ağlayacak bir değilim. Çünkü ben sabahları ağlıyorum genelde gitmek için. Benim için hiç sorun değil.
Hı.
Yani ilişki yaşamaya çalıştım. Olmadı. Çünkü ben şunu da düşündüm. Ben bu kadar hani yaklaşmayı biraz daha nasıl desem... Evet ben öptüm ama sonrasında sen sürekli gelip yanıma daha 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 falan, erkeklerde de şu vardır ya daha fazlası daha fazlası. Sen ama benim hep bir sınırım olabileceğini biliyordun zaten.
Hiçbir zaman daha fazlası için zorlamadım.
Zorladın demiyorum ama hani erkeklerde de vardır ya diyorum daha fazlası daha fazlası.
Tamam, böyle bir baskı da yapmadım sana.
Tamam olsaydı yapabilirdin diye diyorum ben de sana.
Yaptıysan yaptın de.
Niye anlamıyorsun ki?
Varsayımlarla konuşmaya gerek yok burada yapabilirdin diye. Hı?
Oğuz var mı söyleyeceğim bir şey?
Ya bilmiyorum da Aynur'un zaten biliyoruz birinci bölümden beri olanlar. Hani böyle bir ilişki yaşıyor. Hani ben böyleyim diyor. Berke de bunu kabul etti. Biz dedik kabul etmedi. Kabul etti. Bir şey de diyemedik. Olmadı, yapamayacakları da zaten belliydi. Hayırlısı olsun. İşi keşke saygılı bir şekilde bitirselerdi.
Peki.
Saygı bir şekilde bitmişti zaten kendi yaptı.
Buse.
Şöyle bir durum olduğunu düşünüyorum.
Ben hala saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum bu arada. Yaşadığım durumu anlattım sadece.
Şimdi ilk zamanlar saygı duyulmasından hani orada dikkatimi çeken bir şey oldu.
Aynen mağduriyet olmuş.
O zamanlar evet saygı duyuluyordu. Hatta biz de diyorduk yani ne güzel çizgisini koydu, sınırını koydu. Ona göre ama o zamanlar ilk bölümlerde. Şimdi çok uzun süredir buradayız ve aynı kadroyla neredeyse hani yeniler de ekleniyor ama temel kadroyla beraber.
Yani kimse birbirini tanımıyordu o zaman. Tabii ki bunun bir süreci var zaten yani.
Evet, hani nasıl bir karakter çözmeye çalıştığımız için şimdi ikinci kez siz ilişki içine girdiğinizden dolayı herkes bu ilişkinin bu boyutunu sorguluyor aslında. Atıyorum yeni bir adayla sen bu tarz bir şey yaşasaydın yine biz o zaman derdik ki Aynur bu diyebilirdik. Ama sen ikinci kez şans verdiğin için ve isteyerek hani olduğu için bu durum tabii ki de mıç mıç olmak ya da çok öpüşüp sarılmak zorunda kimse değil. Ama ekran önünde olduğumuz için burada bilerek dediğiniz gibi ona dayanıyor işte. Bilerek ben de mesela ilk zamanlar bir tutmaya çalışıyordum ama sonra dedim ki ben burada aşk yaşıyorum yani koy ver gitsine bağlayıp artık hani çok sınırımızı aştık.
Sınırımızı demeyeyim, sınırımız olmadı zaten de. İlişkiyi burada insanlar görmek istiyor. Sen dışarıdaki, acaba dışarıda Aynur'un hayatında biri mi var demeyeceğim. Biri mi var algıları ya da acaba olabilir mi algılarının sebebini aslında sen yarattın. Burada sorgulaman gereken kendinsin. Sen hani hep Berke veya işte yorum yapan insanları sorguluyorsun ya. Burada bu algıyı ben yaptım diyebilmen lazım.
Dilara'ya sormak istiyorum. Berke'yi nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü Rabia'ya söylerken soruları...
Ya ben İkisi hakkında mı yoksa bu olay hakkında mı?
Rabia'ya en azından şurada konuşmanızdan bahsediyor. Kafa gitti, belki kendinde değil falan. Hatırlıyor musun?
Ha, kafasını çok karışık gördüm Öykü Hanım yani.
Yani Rabia'yı bir uyardın sanki.
Evet, dedim ki yani fazla şey yapma.
Kafası karışık.
Çok kafası karışık.
Evet, ben de fark.
Ama yani belki de fikirleri de değişebilir Berke'nin. Çünkü ben Berke'yi çok iyi tanıyorum Öykü
Ama
Yani kafasının
Hanım.
Rabia çok güzel tanımaya çalışıyor
karışıklığı.
Hani Berke'de bir etkilenme, hoşlanma yok şu an.
bence bu arada. Çok sorguladığı yerler, evet
Sağlam adımlarla gidiyor.
Evet.
sorguladığı yerler hem çok doğru yerler. Zaten kafa karışıklığının farkında olduğu için o da o
Evet, aynen.
Ama onun dışında da etkilendiğini, beğendiğini düşünmüyorum şahsen.
sorularla gidiyor bence. Tabii zaten kim?
Benim kendi fikrim.
Rabia mı? Ha Berke.
Berke'nin Rabia'ya evet etkilendiğini düşünmüyorum.
Berke'nin benden. Beğendiğini düşünmüyorum.
Sadece
Ben de tam tersini düşündüm.
konuşmak istiyor, merak ediyor seni belki de bu yüzden.
Belki de. Onu bilmiyorum.
Ben şeyi düşündüm.
Zekasından etkileniyor
Onu bilmiyorum.
Evet,
Etkilendi.
olabilir diye düşündüm ben.
evet.
Evet.
Kimin zekasından?
Senin.
Senin olgunluğun,
Ha ben onun.
İyi bir şey söyledim.
zekandan evet.
<laughs> Vallahi istedim. <laughs> Vallahi.
Bence o sohbet edebilme halini Berke seviyor diye
Sevdi.
E tabii o hoşuna gitti,
düşünüyorum.
Uzun zamandır
Ama şu anda
sohbeti hoşuna gitti.
Sohbet
Onun da farkındayım.
o kadar yeni ki, o kadar yeni
hani her şeyden
İlk defa birine
ki ben de.
sorumlu olmakla ilişkide belki de ya teslim olmak arasında bir çizgide duruyor olabilirsin, değil mi?
iltifat etmeden sadece
Evet Öykü Hanım.